Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hale. Bugün sizlere değişik bir içerik çekmek istedim ve yararlı bir içerik olmasını istedim bu içeriğin. Biliyorum ki şu anda üniversite tercih dönemindesiniz. Eğer bu videoyu izliyorsanız şu anda muhtemelen bu sene üniversite sınavına girdiniz. Bildiğiniz üzere bu ülkemizde yaşanan kötü durumlardan dolayı tercih dönemi 20 Ağustos'a kadar uzatıldı. Şu anda YouTube'da nasıl tercih yapılır? İşte tercihle ilgili ne yapabilirim? Yani nereyi tercih etmeliyim? Üniversitem mi öncelik olmalı? Okuyacağım şehir mi öncelik olmalı? Bölümüm mü öncelik olmalı? Kafanızda bir sürü soru var. Buna eminim çünkü ben de bunları yaşadım. Çok uzun süre önce değil, yaklaşık 2 sene öncesine kadar ben de bu durumdaydım. Şu anda İzmir 9 Eylül Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünün öğrencisiyim. Geçen sene hazırlık okudum. Bu videoya girdiyseniz belli bir amacınız vardır. Bu videoyu boşu boşuna kimse izlemez. Böyle bu başlık altında olan bir videoyu kimsenin boşu boşuna izleyeceğini zannetmiyorum. Artık üniversiteli olacaksınız. Ve bu 4 senelik ya da istisnalar var, hani tıptır, diş hekimliğidir, hukuktur. Ben 4 sene olarak bahsedeceğim. Bu 4 senelik hayatınızı, hazırlık okursanız 5 vesaire, bu 4 senelik hayatınızı kurmak, bütün yönleriyle hayatınıza karar vermek çoğunlukla sizin elinizde. Ve buna karar verirken çok dikkatli olmanız gerekiyor. İyice düşünmeniz gerekiyor. Çünkü 4 sene boyunca verdiğiniz kararın bedelini ödeyeceksiniz. Yani iyi ya da kötü bedel ödemeyi kötü olarak algılamayın. İyi ya da kötü bunun bedelini siz ödeyeceksiniz. Şimdi sizlere çoğunuzun bildiği YökAtlas sitesinden de birkaç örnek göstereceğim. Nasıl araştırmalısınız vesaire, bunları da göstereceğim ilerleyen bölümlerde. Dediğim gibi bu bölüm benim aklımda yoktu ilk başta ama daha sonra bu bölümde karar kıldım ve şu anda çok mutluyum. Henüz bölümü okuma fırsatım olmadı. Evet, nasıl mutlusun diyeceksiniz. Sayılı, güzel adını duyurmuş üniversitelerden birinde okumaya hak kazandım ve ben İzmir'de ikamet ettim bu yaşıma kadar ve İzmir'de bir üniversite kazanmış olmak beni ve ailemi ayrıca mutlu etti. Çünkü Şöyle düşünün, yani ayrı bir şehirde, farklı bir şehirde yeniden bir başlangıç yapmak, ev olsun, işte yurtta kalmayacaksanız yurt çıkmayabilir. Bunun stresleri var. Yurtta nasıl yaşayacaksın? Aynı odada birkaç kişi ya da iki kişi, özel bir yurt olsa bir sürü bir sürü kafamızda böyle soru işaretleri vardı. Ta ki benim üniversite sınav sonucum açıklandı ve 9 Eylül Üniversitesi'ne yerleştiğimi gördüm. Üstelik şöyle bir şansım da var. Bildiğiniz üzere 9 Eylül Üniversitesi'nin farklı farklı kampüsleri var ve benim bölümümün olduğu yer benim evime de çok yakın. Yürüme mesafesinde yani. Bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum ve şu anda mutluyum. Tabii ileride ne gösterir zaman bunu bilemiyorum ama şu anda gayet mutluyum. Tercih döneminde ben öncelikle sürekli YÖK Atlas sitesini kullandım. Bu site zaten yükseköğretim kurumlarına ait bir site. O yüzden en güvenilir bilgileri buradan alacaksınız. Sizler de lütfen oradan iyice araştırın. Ben de şimdi sizlere gösterebildiğim kadar göstereceğim. Hemen sizlere siteyi açıyorum. Sizler de Google'a YÖK Atlas yazarak siteye ulaşabilirsiniz.
Şöyle buradan Google'a giriyorum. Soruna YÖK Atlas yazıyorum. Burada hemen Yükseköğretim Program Atlası çıkıyor zaten.
Biz şimdi 4 yıllık bir bölüm için, yani 2 yıllık bölümler bildiğiniz üzere TYT ile alıyor. Biz şu anda 4 yıllık bir bölüm için YÖK Lisans Atlası'na giriyoruz. Ve buradan mesela üniversite seçiyoruz. Ben kendi üniversitem üzerinden sizlere anlatayım. 9 Eylül Üniversitesi'ne girdim mesela, değil mi? Buradan hangi branştaysanız, mesela dil öğrencisisiniz, eşit ağırlık öğrencisiniz, sayısal öğrencisiniz ve sözel öğrencisiniz. Kendinize göre buradan seçim yapıp böyle bölümlere bakabilirsiniz. Mesela bu üniversitede hangi bölümler varmış buradan görebiliyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Atıyorum 9 Eylül Üniversitesi İktisat İngilizce. Buna bakıyorum. Öncelikle burada bakmanız gereken ilk şey akademik kadro olmalı. Akademik kadro bölümüne girdiğimde burada ayrı bir siteye yönlendiriyor sizi ve kaç adet profesör, işte kaç adet araştırma görevlisi, kaç adet doktor öğretim görevlisi, bunları görebilirsiniz. Benim girdiğim sene bu bölüm yoktu. Akademik kadro bölümü yoktu. Ben şuradan bakmıştım. Yüksek öğretim süreç ve çıktı göstergeleri bölümünden.
Öğretim üyesi sayısı ve ünvan dağılımı bölümünden bakmıştım. Ve buradan profesörün 8, doçentin 1, doktorun 3 olduğunu, toplamda da 12 adet akademisyen olduğunu görebiliyorum. Akademisyen sayısı üniversitelerde gerçekten önemli. Ben bölümümü seçmemde en çok yardımcı olan şeylerden biri de akademisyen sayısının fazla olmasıydı. Şuradan mesela kontenjanını görebiliyorum, ek yerleştirmelerini görebiliyorum. Ayrıca yerleşen son kişinin profiline bakabiliyorum buradan. Yerleşenlerin YKS'deki net ortalamalarına bakabiliyorum. Yani buraya bir girdiniz mi üniversiteyle, yani tercih konusunda aklınızda hiçbir şey kalmayacağını düşünüyorum. Yerleşenlerin mezun oldukları liseler, yerleşen okul birincileri, yerleşenlerin cinsiyet dağılımı, geldikleri coğrafi bölgeler vesaire vesaire bir sürü bilgiye buradan ulaşabileceksiniz. Şimdi YÖKAtlas'la işimiz bitti. Devam edebiliriz. Kesinlikle birilerinden fikir alın. Ama sadece fikir alın. Onların söylediği şeyleri yapmak zorunda değilsiniz kesinlikle. Sadece bir fikriniz olsun. Yani onların verdiği fikirle belki aklınızda bir şeyler daha net oturacak ya da bir şeyden vazgeçeceksiniz. Ama böyle doğrudan sizi etkilemesine, yani doğrudan kararınızı etkilemesine izin vermeyin hiç kimsenin. Bu ailenizden de olabilir, kuzeniniz de olabilir, işte komşunuz da olabilir, komşunuzun çocuğu da olur, öğretmeniniz de olur. Ama doğrudan kararınızı kimse etkilemesin. Yani bunun kararını verecek sizsiniz. Bu okulda siz okuyacaksınız ve bu okuduğunuz okul sizin tüm yaşamınızı etkileyecek. O yüzden kimseye kulak asmayın. Sadece herkesten bir fikir alın ve bu fikirler doğrultusunda kararınızı yine sadece kendiniz verin. Kesinlikle tercih sıranıza çok dikkat edin. Bildiğim kadarıyla 24 adet tercih yapma hakkınız var ama hepsini doldurmak zorunda değilsiniz. İsterseniz 2 tercih yaparsınız, isterseniz 4, İsterseniz 24'ünü de doldurursunuz, isterseniz 10 tercih yaparsınız. Bu tamamen size kalmış. Tabii ki kendinizden üst yerleri yazın çünkü her sene farklılıklar olabiliyor. Yani sıralamalar artabiliyor, düşebiliyor. O yüzden kendinizden yüksek yerleri kesinlikle yazın ama böyle çok da uçmayın. Tercih listenizi şöyle 3'e ayırın mesela. 3 bölüme ayırın. Ben öyle yaptım. En başa mesela 3-4 tercih kadar, maksimum 5 tercih kadar kendimden yüksek bölümleri yazdım ama imkansız değil, tutabilecek bölümler. Yani imkansız bir bölüm yoktu hiç aralarında. Tutabilecek kendimden yüksek bölümleri yazdım mesela 5 tane. Daha sonra 5 tane de kesin tutacak. Yani Kıl payı tutacak olabilir. Aynı puanınızda bir bölüm olabilir ve sizden düşük. Buradan dediğim gibi bütün istatistiklere ulaşabiliyorsunuz. Yani 2019-2018 o dönemlerde, o dönemlerin verileri de bu sitede var. O yüzden en güvenilir site sizler için YÖKAtlas olacak. Dediğim gibi orta sıraya da 5 adet kendi puanınızda ve sizden biraz daha düşük garanti tutabilecek bölümleri yazmanız gerekiyor. Yani size yakın bölümler, aşağı yukarı 1-2 puan falan düşüktür, yüksektir, o bölümleri yazın. Daha sonra altına da birkaç tane sizden gerçekten düşük, yani bu kesin tutar dediğiniz, hani bayağı düşük sizden, ama bayağı düşük derken de istemediğiniz bir bölüm ya da üniversiteyi ya da bir şehri kesinlikle yazmayın. Çünkü unutmayın ki sıralamalara göre her şey farklılık gösterebiliyor ve bir yere yerleşebilirsiniz. Yani atıyorum siz orta segmentte yazdığınız bölümlerden birini istiyorsunuz ama bu kesin değil. En alta yazdığınız üniversiteler, şehirler, bölümler bile gelebilir. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor ve ona göre yazmanız gerekiyor. Yani en alta yazdığım bölüm geldi, ben bunu istemiyorum diyebilirsiniz tabii ki ama OBP'niz kırılacaktır diğer sene girdiğinizde. O yüzden bence hiç böyle bir riske girmeyin ve en sona yazdığınız bölümü bile kendinize alıştırın. Yani bu bölümde gelebilir ya. Yani kendi adıma konuşayım. Hale bu bölümde gelebilir hani. Buna da hazırlıklı ol. Yani istemediğiniz bir bölüm varsa da kesinlikle zaten yazmayın. Atıyorum ay komşumuz övdü ben burayı yazayım. Ay annem çok istiyor ben burayı da yazayım. Bu şekilde kesinlikle yapmayın. İleride çok pişman olursunuz. Bu tercih döneminde hepinize başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. İnşallah çok güzel yerlere gelirsiniz. Sizlerin doğru karar vereceğine eminim. O yüzden kimseyi çok fazla dinlemeden, çünkü her kafadan bu dönemde bir ses çıkıyor. Bütün akrabalarınız birden beliriyor. O yüzden dediğim gibi kimsenin kararınızı doğrudan etkilemesine izin vermeyin. En alta yazdığınız bölümün bile çıkabileceğini kafanızda planlayın ve buna göre yazın o bölümü, üniversiteyi ya da şehri. Kesinlikle son güne de bırakmayın tercih listenizi göndermeyi. Fazla bir ilk gün fazla bir yoğunluk oluyor. Bir de son gün fazla bir yoğunluk oluyor. Mağduriyet yaşamanızı istemem. O yüzden lütfen son güne bırakmayın tercihlerinizi. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Şansınız yaver gitsin. Umarım hepiniz çok güzel yerlere geleceksiniz. Bana da aşağıya kazandığınız bölümleri yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.